Pis, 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 pis. Gel gel gel. Gel canım benim gel. Heh. Heh, hoş geldiniz güzellerim. Hoş geldiniz. E ben de seni seviyorum. Kahvaltını yapsana oğlum. Ha? Kahvaltını yapsana oğlum. Bak. Onlar yiyor. Sen de hadi ye. Gel. Hadi bir tane. Ha, ha şimdi seni seviyorum ben seviyorum. En çok seni seviyorum. Tamam. Ha bir tanem aşkım. Şifalar olsun kuzuma. Hayırlı sabahlar hepinize. Dur kuru mama da bırakayım tamam mı canım benim? Hoş geldin Mina. Gel abim sen abim abim gel. Abim buraya gel. Şş, abim bırak. Ha, yesin o bırak hadi. O acıkmış minnak. <laughs> Gel gel sana vereceğim gel. Gel annem gel. Geldim minnak. Güzeller güzelleri dur geliyorum. Minnak. Abim sen niye yemiyorsun? He? Bak onlar ne güzel yiyorlar. Tamam seni seviyorum ben ya. Hadi gel buraya gel buraya. Gel. Gel buraya buraya gel. Gel buraya buraya gel. Hadi gel. Maşallah ne güzelsin sen. Bol bol ye tamam önümüz kış. Ha abi. Ha canım abim benim. Ye kuşum ye. İştahsızsın ya yesene. Kara kuzum senin neyin var? Ha canım benim. Güneş çıksın inşallah ısının tamam. Ah ne var? <laughs> Hadi afiyet olsun.
Yok oğlum, ben spor dersim var, ben sike sike.
Oğlum yedin mi? Ha? Bak çöpe mama koydum. Gel gel pis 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 gel. Gel kuzum. Minnam ha? Ha kuşum. Neyin var ha? Ha güzel. Güzeller güzeller benim. Gel. Minnak gel. <laughs> Ya şu maşallah. Bak burada var minnam. Bak burada var minnak. Oğlum israf etmeyin yiyin hadi. Abi ben işe gideceğim ama. Bırak da iş, işe gideyim hadi. Hadi. Heh, bırak işe gideyim hadi. Neyin var minnam benim? Yedin mi karnını doyurdun mu oğlum? Annem. Ha? Hadi bakalım. Senin poponu yesinler. Poponu poponu. Heh. He, güzelim benim. Canım, canım minnam benim. Hadi Allah'a emanet ol.